İçemedi bir bardak çayı gidemedi be ya. Öldürecek kendini burada. Hey Allah'ım ya Rabbim. Ana! Hii! De vallahi geliyor. Alper geliyor, vallahi geliyor. Eyvah be ya. Alper diyorum, Alper geliyor, Alper.
Gelsin ya, ne olacak?
Ha gelsin, ne olacak?
Söyle.
Ha. Eyvah.
Ne yapıyorsunuz siz ya? Anlamıyorum ki sizi.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam be ya. Hoş geldin Alper be.
Hoş bulduk. Söyle.
E, a- abi?
Ne arıyorsun kız sen burada?
Ben çağırdım. Sokakta gördüm onu. Dedim Süheyla sen misin? Evet dedi abi benim dedi. O zaman dedim niye gelmiyorsun dedim. Gençler hep benim pastaneye geliyor dedim. Sen de gel dedim, otur dedim, çay iç dedim. Ona dedim ben dedim. O da geldi. Ben dedim.
Ha iyi o zaman.
Ne haber Alper?
İyi, senden ne haber?
İyi. Alper, seninle bir şey konuşmam gerek.
Söyle.
Bak Alper.
Abi, babam dedi ki e, kömürlükteki odunları kırsın dedi.
Biliyorum biliyorum, kırdım zaten. Ha sen ne diyordun?
Alper.
Alper de ben sana hoş geldin dedim ama ne edeceksin demedim.
Bir çay alırım abi.
Heh, bir çay vereyim o zaman sana.
Alper.
Alper çay dedin ama nasıl olacak demedin. Ha?
Normal olsun abi.
Normal bir çay olsun.
Alper.
Alper tamam ama ne kadar normal? Bu kadar mı bu kadar mı?
Ya ver işte Sami abi be.
Ne bağırıyorsun be ya?
Ya bağırmıyorum.
Ha, bana öyle geldi o zaman. Tamam, tamam.
Sami abi, istediğin kadar uğraş, konuşacağım Alper'le. Bak Alper.
Abi benim bir sevdiğim var.
Kim o? Kim?
Sen tanımıyorsun.
Tanıt o zaman.
Bir dakika ya. Sen niye bu kadar sert tepki verdin? Gayet normal bir şey.
Ya sana ne oluyor? Sana ne ki?
Yok hani bizim davamız sevmek, herkes sevilmek. Onun için davamızın asıl amacı bu ya.
Lan başlatma davana. Sana ne? Bu seni ilgilendirmez.
Evet Nevzat abi.
Evet Nevzat abisi. Se, otur bakalım oturduğun yerde. He.
Ya sen söyle çabuk, kim?
Bak Alper. İnsanların çalışmak, yaşamak, sevmek gibi hakları vardır. Bunları engelleyemezsin.
Nevzat kapa çeneni, ağzını burnunu kıracağım şimdi ha.
Yeter be Alper, kır artık şu ağzımı burnumu ha.
Ne oluyor burada? Yine mi ideolojik çatışma?
Yok. De gene aynı şey veya hesabı ben ödeyeceğim. Yok ben ödeyeceğim. Ben ödeyeceğim. Yok ben ödeyeceğim. O hesap şey yani.
Hadi çabuk yürü eve. Konuşacağız seninle sonra. Hadi yürü.
Adam olun adam. Adam olun, alırım ikinizi de içeri. Darlanmışım zaten. Sinirim tepemde.
Hayırdır amirim ya? Ne oldu?
Amirimin polis okulundan sınıf arkadaşı çatışmada vuruldu. Cenazesi kalktı bugün.
Ee, deme be ya. Başın sağ olsun be amirim.
Dostlar sağ olsun Sami.
Başınız sağ olsun amirim.
Komiserin başınız sağ olsun.
De otur bakalım sen şöyle bir ya.
Siz böyle kapıştıkça, siz böyle kamplaştıkça bizim başımız biraz zor sağ olur. Ulan sokakta kimlik sorduğumuz adam bize silah çekiyor be. Teksas'a çevirdiniz memleketi be.
Biz çevirmedik ki amirim.
Yok ya, kim çevirdi?
Sen akıllı adamsın amirim. Bunu siz bileceksiniz. Biz de sizin gibi bu işte kurbanız.
Tamam tamam, bana akıl verme, bana akıl verme. Selahattin ara bunları. Ara bunları, dolu çıkmasınlar şimdi. Burada rahat rahat çayımızı içelim.
Kalk ayağa.
Hayda.
Yaslan. Aç bacakları. Sen de.
Aynı yaştaydık Sami. Gencecik polisiydi. Bir kızı vardı, Melek. Adı Melek. Tek amacı onu büyütmek idi işte. Ne oldu? Taradılar ekip otosunu. Aldılar Melek'in babasını. Öldürdüler kardeşimi.
Ey Allah'ım ya. Sen sonumuzu hayret. De cennet gibi vatanı cehenneme çevirdiler hep beraber be ya.